Merhaba arkadaşlar. Bugün yine tekli Hot Wheels kutu açılışı yapacağız. 5785 tekli Hot Wheels isim geliyor. Kolinin içerisinde 72 tane mevcut. Kolinin dördüncü hanesi yani H hanesi hangi koli olduğunu simgeliyor. H case. Yine toptancıdan bulduğum bir koli. Şuradan açılışını yapalım. Bir önceki videoda STH çıkmıştı. Bundan çıkmaz büyük ihtimalle ama umudumuzu kaybetmemek lazım. Böyle kolay kolay çıkmıyor çünkü. 10-15 koliden bir tane şansınıza çıkarsa, yani H kolisinden 15 tane alacaksınız ki bir tane içerisinden çıksın. O da çok nadir denk geliyor bazen işte. Evet, serinin ilk arabasından başlayalım. Üst taraftan araba gelmedi. Honda lisanslı bir motor serisi. Hot Wheels Moto 2023 Honda lisansı mevcut. Lisanslı bölümüne koyalım. Yine video sonunda lisans lisanssız ayırırız. Mustang Funny Car drag arabası. Ford Mustang lisansı var. Çok benim ilgimi çeken bir araç değil ama lisanslı olduğu için lisanslı bölümüne ayırdım. Bir tane Batmobile. Batman. Her sene zaten Hot Wheels Batman serisi çıkarır. Batman serisinin dördüncü aracı. 5 arabası varmış. Genelde 5 arabalık ufak seri yapar. Arkasında lisansları mevcut. Lisans bölümüne ayırdım. Garip bir araba. Teed of Two diye bir şey. Lisanssızdır büyük ihtimalle. Aynen öyle. Lisanssız bölümüne ayırdım. Dodge Van. Bu sene bunun başka rengi de çıktı. Mavisi çıktı sanırım. Güzel bir araba. Arkasında lisansları mevcut. Şöyle göstereyim. Far detayları mevcut. Stopları pek yok. Ama ızgara detaylarına kadar yapmışlar. Şuradan üst taraftan iç tarafındaki motor kısmını görebilirsiniz. Lisanslı bölümüne koydum. Japon Import serisinden Nissan Z. Far detayları mevcut. Stopları mevcut. Stok bir araba olmuş. Japon Import serisini dediğim gibi tavsiye ederim. Diğer videoda da söylemiştim. 10. arabanın 3. aracı. Şu üst tarafta da bu sene 250 farklı araba çıkmış. Bu da 46.sı. Simgeler. Arka tarafında lisansı var. Lisanslı bölümüne ayırdım.
Devam edelim. Jaguar. Bu Green Speed serisi elektrikli araçlardan oluşuyor. Jaguar arabasının elektrikli aracı modelinin Jaguar lisansı var. Lisanslı bir model. Far detayları pek gözükmüyor. Sadece çizgi yapmışlar. Stopları da aynı şekilde. Ama lisanslı bir araç. Factory Fresh serisi Porsche Taycan S Turbo S. Far detayları mevcut. Stopları mevcut. Arkasındaki ince Porsche yazısına kadar yapmışlar. Bilmiyorum odaklayabiliyor mu? Ama lisanslı bir araba. Tavsiye ederim. Factory Fresh serisini toplayabilirsiniz. Ki bu sene sadece 5 tane arabası var Factory Fresh'in. Bence toplanabilir. Hepsi tamamlanabilir. Genelde iki renk çıkar. Batman serisinin ikinci aracı Batman Forever'mış. Batmobile lisansları arkasında mevcut. Lisanslı bölümünü ayırdım. Japon Import serisi Honda CRX. Far detayları pek mevcut değil ama stopları ve arkasındaki Civic yazısı güzel olmuş. Tavsiye ederim. Şu dekalleri de fena değil. CRX yazıyor üstünde. Güzel bir araç. Honda lisansı mevcut. Lisanssız bir araba. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Üst tarafı çıkıyormuş falan fistan. Lisanssız bölümünü ayırdım. Bir tane daha lisanssız. Daha doğrusu bunun mega lisansı vardı. Geçen de bakmıştık ama benim gözümde bir lisans yok. Üstlerine Lego konuluyor diye çok da lisanslı bir araba olduğu söylenilemez. Devam edelim. Gasser serisi. Hot Wheels Gassers. 5 aracın ikincisi Nova Wagon. Chevy Nova'dır büyük ihtimalle. General Motor. Aynen öyle. General Motor lisansı var. Bana pek hitap etmiyor ama lisanslı bir araç. Gasser serisinin ikinci aracı. Devam edelim. Lisanssız bir araba. StatTrak serisi pistlerde kullanılan. Benim çok işime yaramaz. Bizim ufaklık büyüdüğünde belki oynar. Mercedes. Demek ki H case'inden de Mercedes çıkıyor. G case'inden de çıkıyor. Yani bu arabayı bulursanız toplayın. Kesinlikle premium kalitesinde yapılmış bir araç. Sadece tekerleri kauçuk değil. Detayları, dekali yok ama detayları ve farları, stopları çok güzel olmuş. Tavsiye ederim.
Hot Wheels Turbo serisinden bir araç. Rock'n'Railer diye bir şey. Lisanssızdır büyük ihtimalle. O yüzden lisanssız bölümüne ayırdım. Bir tane daha Surf Up serisinin 4. aracı lisanssız. Lisanssız bölümüne ayırdım. Aynısından bir tane de daha çıkmıştı. Batman Forever, Batmobile. Lisanslı. Batman lisansı, Warner Bros. Lisansı var. DC'de lisansı var tabii ki. Ayırdım. Dodge Charger. Tuned araçlar benim de hoşuma gitmiyor. Ama yine de bunun lisansı vardır. Fast and Furious yazıyor ayrıca üstünde. Sırf şurada Fast and Furious yazıyor diye toplayanlar var. Tuned serisi genelde şöyle basık, biraz daha komik arabalar oluyor. Arkasında Fast and Furious ve Dodge lisansı, hatta Universal Studios lisansı da var. Lisanslı bölümüne koydum. Ama çok stok araba olmadığı için bana hitap etmiyor söylediğim gibi. BMW i8 Roadster. Roadster, Hot Wheels Roadster serisinin 10. aracı. Bence gayet güzel olmuş i8. Stop detayları tatmin edici. Far detayı pek yok. Ama lisanslı bir araba. Tavsiye ederim. Dodge Challenger aynısından geçen kolide de çıkmıştı. Stop detayları ve far detayları pek yok. Ama lisanslı bir araç. Muscle Mania serisi. Muscle Mania serisi genelde Amerikan araçlarıyla dolu oluyor. Bu serinin tamamı. Arka tarafında da Mopar lisansı ve Dodge lisansı mevcut. Devam edelim. Muscle Mania serisi aynısından çıktı. Bu StatTrak lisanssız. Uzaktan Amerikan arabasına benziyor dediğim gibi. Şurası kırık gelmiş. Bakın kutudan yeni açmama rağmen. Zaten lisanssız bir araba. İyi ki bu kırık gelmiş. Devam edelim. Mazda Repu lisanslı Hot Wheels Truck serisinden. Genelde bu Truck serisinde kamyonet, işte kamyon, pick-up tarzı araçlar oluyor. Bu da onlardan biri. Hot Wheels, Mazda Repu. Datsun'a çok benziyor uzaktan. Datsun'un toplayıcısı çok fazla var Amerika'da. O yüzden söylüyorum. 80'ler serisi. 80'ler serisini tavsiye ederim. Bu sene çıktı. 2023 senesinde bence 80'ler serisini toplayabilirsiniz. Bu da onun 8. aracı. Pardon, 5. aracı. Jeep Wrangler 1988. Stop detayları pek yok ama mat siyah rengi ve ince kırmızı dekalleriyle çok güzel duruyor.
Bence fiyat performansı yüksek bir araç. Jeep lisansı da var. Lisanslı bölümüne koydum. Bundan en başta çıkmıştı. Nissan Z 2023. Stop detayları, far detayları vardı. Çok üstünde durmuyorum. Tuvalet arabası. Raflarda uzun süre bekleyen araba. Lisanssız bölümüne attım. Çok göstermeye gerek yok. Bu da lisanssız bir araba. Onu da attım. Bir Mazda Repo daha çıktı. İkinci bu kolide. Bir tane Dodge Challenger daha çıktı. Yine bu kolide ikinci. Bildiğim kadarıyla bunun bir rengi daha vardı önceki kolilerde. Lisanssız bundan da çıkmıştı. Lisanssız bölümüne attım. Devam edelim. Büyük ihtimalle bu da lisanssızdır. Turbo serisinin. Ya Turbo serisinde çok güzel arabalar oluyor. Yani şu seriyi tamamlayalım diyeceğiz. Bir tane lisanssız koyuyorsunuz içine. Yani Hot Wheels'in işte satış stratejisi. Çok güzel arabalar konulabilir. Ama bir iki tane lisanssız arada yediriyorlar. Bunda garip bir lisansı vardı. Tommy Hawk lisansı mıdır nedir herhalde. Bir kaykaycı büyük ihtimalle. Lisanslı bölümüne koyayım ama içim el vermiyor. Ford Transit Connect Hot Wheels Art serisinden. Hot Wheels Art serisinde de şöyle bir şey var. Şu harflerden genelde Hot Wheels yazılıyor diye biliyorum. Hot Wheels Art mı yazılıyor, Cars mı yazılıyor? Genelde öyle çıkıyor Art serisinde. Her birinde bir harf oluyor. Lisanslı bir araba. Ama çok fazla detayı yok. Toplanır mı bilmiyorum. Lisanslı olduğu için lisanslı bölümüne ayırdım. Bir Gasser daha çıktı. Nova. Lisanslı bölümüne koydum. Aynısından çıkmıştı. Lisanssız bir araba. Trackstar serisi. Yani pistlerde kullanılan. Pist derken Hot Wheels yarış pistleri var ya. Onlarda kullanılan arabalardan biri. O yüzden attım. Bir tane daha Fast and Furious Tuned. Yani Dodge Charger. Lisansı var. Aynısından çıkmıştı. Devam edelim. İkinci 32, 36'ya. 70 kilo araçta ilk tarafta 36, alt tarafta 36 araç çıkıyor. Bu lisanssız bir araba. Ha, Golf lisansı varmış. Araba lisanssız ama. Yine de Golf lisansı olduğu için lisanslı bölümüne koyalım.
Bazıları sadece Gulf topluyor, bazıları sadece Falken topluyor gibi şeyler olabiliyor. Bir tane Ford 500E elektrikli araçlar serisi, elektrikli araçlar serisi Hot Wheels Green Speed serisi 8. aracı. Far detayı mevcut. Stopları pek yok. Ama lisanslı bir araba olduğu için tavsiye ederim. Lisanslı bölümünü ayırdım. Bir lisanssız araba daha çıktı. Aşağıya atıyorum. Devam edelim. 80'ler Jeep Wrangler. Yanlış okuyorum herhalde. Wagoner'miş. Diğerlerini de yanlış okuduk demek ki. Neyse. Güzel. Lisanslı bir araba. Zaten aynısından çıkmıştı. Buraya koydum. Bir model Tesla'ya far detayları mevcut. Stopları mevcut. Tam bir stok araba olmuş. Tavsiye ederim. Tesla lisansı da mevcut. Bir tane Corvette Gas Monkey. Geçen videoda bunun STH'ı çıkmıştı. General Motor lisansı var. Gas Monkey. Toplayıcılığı yüksek yine Gas Monkey'nin. Hot Wheels Turbo serisi. Az önce söyledim. Hot Wheels Turbo serisinde çok güzel arabalar var. Keşke o 5. aracı da öyle dandik bir araba olmasaydı. Pagani. Detayları yüksek, dekalleri yüksek. Stopları işte idare eder. Ama egzozuna kadar yapmışlar. Tavsiye ederim. Lisanslı bölümünü ayırdım. Devam edelim. Lisanssız bir araç. Göstermiyorum lisanssızları pek. 71 Plymouth GTX. Bence çok güzel bir araba olmuş. Amerikan sevenler için Muscle Mania serisinden tavsiye ederim. Izgara detayı, stop detayı. Bir de model de ağır. Güzel bir araba. Rengi de çok güzel. Lisanslı bölümüne koydum. Az önce söylediğim Turbo serisindeki dandik araba. Bir işe yaramaz. Lisanssız bölümüne attım. Devam edelim. Bu da Mustang drag arabası. Lisanssız. Pardon, lisanslı. Ama benim gözümde lisanssız. Şurada drag şeyleri için paraşüt yerlerini de yapmışlar. Aynısından bir tane daha çıkmıştı. Koydum lisanslı bölümüne. Dodge Power Wagon Mud serisi. Sanırım bu seri biraz çamurlu arabalar yapmışlar. Tekerleri çamurlu, yani kahverengi. Şuralarında çamur izleri var. General Motor lisansı var.
Lisanslı bölümüne ayırdım. Bone Shaker Hot Wheels'in ilk ürettiği arabalardan biri olabilir. Hala da aynı kalıbı kullanıyor diye biliyorum. Ama lisanssız bir araba. Bone Shaker, sadece Bone Shaker toplayan arkadaşlar da var. Ama lisanssız bölümüne ayırdım. Bir tane daha Baja Haulers lisanssız. Lisanssızları çok fazla göstermiyorum. Cool Kombi Surf Up serisinden Moon Eye var. Moon Eye lisansı kesin vardır. Volkswagen lisansı var mı yok mu bilmiyorum. Bakalım. Ön tarafında Volkswagen logosu. Far detayları pek yok. Ama Cool Kombi çok toplanan bir araba. Volkswagen lisansı da varmış. Moon Eye lisansı da varmış. Sevindim Cool Kombi'nin çıkmasına. Lisanslı bölümüne ayırdım. Lisanssız bir araba. Arkaya attım. Devam edelim. Bir tane daha Batman Forever. Aynısından çıkmıştı. İki tane daha sanırım. Bu üçüncü. Bu kolide. Ford Hot Wheels Art serisinden geçen kolide de çıkmıştı. Lisanslı bir araba. Ford lisansı var. Lisanslı bölümüne ayırdım. Böyle çok fazla renkli olan arabaları sevmiyorum. Daha çok stok arabaları seviyorum. Ama lisanslı bölümüne koydum. Bu neymiş? Meten Debbie Weiss Pro Street Thunder bilmem ne. Ford lisansı varmış. Lisanslı bir araba. Ama bilmiyorum, boyası güzel olmuş aslında. Altın gibi gözüküyor jantları. Alt tarafta altın renkli. Hatta şurasında ince altın renkli şey dekali de var. Yani araba güzel gözüküyor ama çözemedim. Lisanslı bölümüne koydum yine. Bir Porsche Taycan Turbo S. Biraz simli bir rengi var. Aynısından bir tane daha çıkmıştı. Far detayları var. Stop detayları var. Ufak Porsche yazısına kadar yapmışlar. Yani tavsiye ederim. Factory Flash serisi her zaman tuttuğum serilerden biri zaten. Bir Honda CRX daha aynısından çıkmıştı. Bunu da tuttuğum araçlardan biri. Yine tavsiye ederim. Model Y Tesla stok olarak güzel bir model olmuştu. Aynısından çıktı. Bu da ikinci bu kolide. Hot Wheels High diye bir şey. Artık lisanssız. O yüzden lisanssız bölümüne attım. Bir Model Y daha çıktı burada. Üçüncü bu kolide. Lisanslı olduğu için ne kadar lisanslı araba çıkarsa o kadar iyi benim için.
Bir tane Star Wars uzay gemisi mi diyeyim, uzay arabası mı diyeyim. Çok fazla izlemediğim için. X34 Land Speeder diye geçiyor. Hot Wheels Screen Time serisi. Screen Time serisi genelde film arabalarının olduğu seriler oluyor. Çizgi filmler de olabiliyor bunlar. Burada lisansları mevcut. Lisanslı bölümüne koydum. Büyük ihtimalle lisanssız bir araba. Hurdaya atıyoruz. Devam edelim. Bu güzelmiş. Egzotik serisi genelde süper arabaların olduğu seriler oluyor. Bu da Lamborghini. Güzel bir araba. Far detayları mevcut. Stopları da mevcut. Tavsiye ederim. Arkasında da Lamborghini logosu var. Lisanslı bölümüne koyalım. Bir tane ekmek kızartma arabası. Şurasına basınca şunlar içeri giriyor diye biliyorum. Zamanında birkaç tane açmıştım. Şu anda sağa sola dağıtıyorum zaten lisanssız olanları. Bu koliden bir Mercedes daha çıktı. Çok güzel. Yani bu model premium olması gereken bir model bence. Hem detayları olsun hem de modelin dökümü olsun. Çok güzel olmuş. Tavsiye ederim. Bir Batmobile daha lisanslı çıkmıştı zaten. Lisanssız saçma sapan bir araba. Koydum lisanssız bölümüne. Audi. Bunun 80'ler serisindeymiş bakın. Bunun başka renkleri çıktı sanırım. Bu da siyahı ilk defa denk geldi bana. Ön tarafında Audi logosu, far detayları, stopları pek yok. Ama lisanslı bir araç. Efsanevi Audi rally arabalarından biri. Arka tarafında da lisansları var. 80'ler serisinin güzel bir aracı olmuş. Lisanslı bölümüne ayırdım. Bir tane daha lisanssız. Aşağıya atalım. Devam edelim. Fast and Furious. Fast and Furious'un en az tutulan arabası olabilir. Corvette Grand Sport Roadster. Ama dediğim gibi Hot Wheels Team serisinden, Screen Time serisinden film arabası. Şurada da Fast and Furious yazısını görebiliyorsunuz. Arka tarafında da General Motor, Universal Studios ve Fast and Furious lisansı mevcut. Lisanslı bölümüne ayırdım. Fiat 500e lisanslı, aynısından çıkmıştı. Son arabamız da Batmobile. Son arabamız da Batmobile. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 49 tane lisanslı araba çıktı. Şans eseri geçen kolide de 49 tane çıkmıştı. 23 tane de lisanssız çöp araba çıktı diyebiliriz. Ama 49 sayısı iyi. Yani eskiden 30'un altında çıkıyordu. Yani 72'li kolinin yarısından çoğu çöp çıkıyordu. Şu anda oran 1/3'e düşürülmüş diyebilirim. Ama tabii bunun içerisinde yine beğendiğim, beğenmediklerim var. Yani benim için 72'li araçtan belki 10 tane 15 tanesi alınabilir. Gerisi çok bana hitap etmiyor. Neyse, sözü uzatmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.